Bakın arkadaşlar, bu canlara kendi evladınız gibi bakın. Huzurunu, keyfini görüyor musunuz? Garibim. Şimdi bir de odasını görelim birlikte. Bakın nelere bakıyorum onlara. Bakın burada iki tane yuvası. Gördünüz mü? İki tane. Burada oyuncakları. Burada iki tane kumu her gün temizlenir. Her gün pırıl pırıl temizlenir. Gördüğünüz gibi tertemiz. Bakın burada yaş maması, kuru maması, ikişer tane. Ne olur ne olmaz başıma bir iş gelse bile düşünüyorum ki aç kalmasın diye. En azından benden sonra insanlar farkına varana kadar aç kalmaz. İki suyu, iki maması görüyor musun? Bakın burada bütün deterjanlar var garibimin. Sonra burayı açıyorum. Bakın iki tane yuvası, kumları, kuru mamaları, yaş maması, onun içinde tıraş makinesinden tutun tırnak makasına kadar her şeyi var. Çöp poşetlerine kadar. Yani herkes sevmek zorunda değil. Biz de saygı duymak zorundayız onlara. O yüzden kimse rahatsız olmasın diye elimden geldiği kadar temizliyorum. Bakın bunlar da kokular. Hanımefendinin odası burası. Gördüğünüz gibi.